Selamünaleyküm, merhabalar. Çilekli borcam pastası tarifiyle geldim bugün sizlere. İlk olarak muhallebisinden başlıyoruz. bir litre süt, bir su bardağından iki parmak eksik şeker, yarı su bardağı un, yarı su bardağı nişastayı ekleyip bunları güzelce karıştırıyoruz. Ocağa alıyoruz. Muhallebi kıvamına geldikten sonra ocaktan alıp içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı vanilya özütü veya bir paket vanilya, seksen gram da beyaz çikolata ekleyip karıştırıyoruz. Soğuması için kenara alıyoruz. İkinci aşamamız keki yapıyoruz. Burada da dört adet yumurtaya ve yine bir su bardağından bir parmak eksik şekere ihtiyacımız var. Köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Daha sonra içerisine yarı çay bardağı, e, süt ekliyoruz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya veya bir çay kaşığı vanilya özütünü de ekledikten sonra yine çok az bir karıştırıyoruz. İçerisine üç yemek kaşığı kakao ve bir buçuk su bardağı unu da ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Fırınımız yüz yetmiş beş derecede toplamda on sekiz ila yirmi dakika arasında pişireceğiz kekimizi. Yağladığımız en büyük kare borcamın içerisine harcını döküyoruz ve daha sonra fırına veriyoruz. Soğuyan ve oda sıcaklığına gelen muhallebinin içerisine yarı paket kremayı ekleyip iyice kıvamını yumuşatana kadar mikserle çırpıyoruz. Keki ıslatmak için iki buçuk su bardağı süt ve yarı pakette kalan kremayı da ekleyip çırpıyoruz. Pişen ve soğuyan keki ortadan ikiye bölüyoruz. Alt tabanını borcamın içerisine yerleştirip üzerine sütlü kremalı sıvıyla ıslatıyoruz. Onun da üzerine e, muhallebimizi döküp meyveleri diziyoruz. Meyve olarak ben çilek kullandım. Sizler çilek de kullanabilirsiniz, muz da kullanabilirsiniz. Meyveleri dizdikten sonra üzerine yine ıslattığımız kekin o diğer yarısını da üstüne koyuyoruz ve üzerine tekrardan muhallebinin kalanını ekliyoruz. Süsleme kısmında birazcık Hindistan cevizi tozuyla üzerini kapatıp biraz fıstık, birazcık da çilekle süslüyoruz. Buzdolabında en az bir üç dört saat dinlendirirseniz tamamen kendi asıl kıvamına kavuşmuş olan güzel bir borcam pastası olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.